Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Muhammed Nasır. Afganistanlıyım. 2017'ye kadar Afganistan'da yaşadım. Medrese eğitimi aldım. Burada bitirdim. İcazetimi aldım. 2017 yılında Türkiye'ye gittim. Orada da hafızlığımı bitirdim. O şekilde 3 sene 4 seneden beri medresede görev yapıyorum hoca olarak. Bu sene İDDEF olarak kurban organizasyona geldik. Şu an gördüğüm şey gittiğim zamana göre çok farklıdır. Yani 2017 yılında ben Türkiye'ye gittiğimde Afganistan'da her taraf Amerikalı askerler vardı. Emniyet yoktu. Bu bayramda çok güzel bir şekilde bayramı geçirdik. Ama o zamanlarda acaba bugün bir patlama olacak mı? Yani birkaç kişi ölecek mi? Hep bu düşüncelerdeydik. Kimse akrabalarını, arkadaşlarını doğru düzgün bir şekilde rahat ziyaret edemezdi. Özellikle akşam olduğunda herkes evlerine kapanırdı. Çünkü akşamdan sonra artık hırsızlık olayları, işte insanları haksızca öldürmeler, her türlü şeyler yaşanırdı. Günlük artık yani çok büyük bir olay olacak, büyük bir olay oldu diyebiliriz. Normalde şöyle 3-5 kişi öldü, bilmem bir yerde patlama oldu, 10 kişi öldü, bize çok normal gelirdi. Çünkü her gün bunlar yaşanıyordu. Ama elhamdülillah şu an çok güzel emniyet var. Sabahdan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar insanlar nereye giderse gitsin hiçbir sorunu yok. Hırsızlarla karşılaşmıyoruz. Elhamdülillah emniyet çok iyi bir şekilde devam ediyor. Artık yabancı ülkelerden hiçbir asker göremiyoruz. Yok. Yani eskiden sadece Amerika askerleri değildi. Tüm NATO ülkeleri neyse tüm ülkelerden burada askerler vardı. Hatta biz bazen şehirden şehire giderken Amerikalı askerlerine denk gelirken onlar otobüslere izin vermezlerdi gitsin diye. Saatlerce onun arkasına yavaş yavaş, sıcakta olsun soğukta olsun hiç fark etmez. Saatlerce onların peşine giderdik. Onları takip ederdik. Amerika döneminde medresede okuyan kardeşlerimiz ki ben bir tanesi olarak çok sorun yaşıyorduk. Normalde onların derdi medrese sadece medrese değildi, İslam'dı. Ama biliyorlardı ki bu iş medreseden başladığı için medreseler çok zulüm altındaydı. Bir talebe bir şehirden başka bir şehre gittiği zaman her türlü sarığına, sakalını hakaretler ediliyordu. Yeri gelince kendileri medreseler içerisinde bombaları yerleştirip ondan sonra bu medrese işte bunlar terörist yetiştiriyor diye çok medreseleri kapattıkları oldu. Yeri gelince uçaklar medreselere tam icazet günlerinde bunlar Taliban'la işbirliği yapıyor diye bombaladılar. Yüzlerce hafızları birden şehit ettiler. Öyle çok sorunlar vardı. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Şu an medreseler hepsi ayakta ve medreseler çok sağlam bir şekilde işine devam ediyor. Talebeler Güzel bir şekilde emniyet içerisinde rahatça okuyabilirler. Bu da çok sevindirici bir durum. Artık herkes güvende, işine gidebiliyor, akrabasına gidebiliyor, ailesine gidebiliyor. Başka bir sorun yok. Sadece şu anki yani gördüğüm şey, insanlar biraz işsizlikten şikayetçi. Bu da normaldir. Bir iki senelik bir hükümet var. Daha dünyada tanınmamış bir hükümet var. İnsanlar yatırım yapamıyor. Tacirler yatırım yapmıyor buralarda. Ondan dolayı işsizlik sorunları var. Şu an farklı ülkelerde yaşayan iş adamları, Afganistan tacirleri aslında kendi ülkesine dönüp burada ticaretlerine devam edebilirler. Diğer ülkelerden Müslüman kardeşlerimiz burada yatırım yapabilir. Şu an Afganistan'da madenler olsun, çok kıymetli şeyleri var. Kendi Müslüman kardeşlerimiz gelip bunları işletirse, bunları çalıştırırsa hem buradaki Müslümanlar onlardan istifade eder, hem kendileri buradan istifade etmiş olurlar. Onun için burada tüm Müslüman kardeşlerimize herhangi ülkede olursa olsun fark etmez, iş ortamı oluşturmalarını rica ediyoruz. Eski devletle çalışan arkadaşlar olabilir. Yani biz artık Afganistan'a dönebilir miyiz? Hiçbir sorun yok. Bu devletle çatışan adamlar vardı. Şu anki yönetimle savaşan adamlar vardı. Yakalandılar. Hepsi bırakıldı yani. Burada yakalandıkları halde onlara bıraktılar. Dönenler oldu, işlerine devam ediyor. Herkes güvenli bir şekilde kendi ülkesine dönebilir. Bir sorun yok bu konuda. Rabbimden Müslümanların birliğine, Müslümanların kardeşliğine, özellikle Afganistan, Türkiye, Suriye, zulüm altında yaşayan tüm Müslüman kardeşlerimizin birliğine Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.